Merhaba arkadaşlar, K R Akademi Edebiyat Posterleri dersimiz başlıyor ve bugün tarihi bir gün arkadaşlar, elli altıncı ve son posterimizdeyiz. Ee, büyük bir serinin son videosu bu. Umarım çok büyük fayda sağlamışsınızdır, sağlayacaksınız. Tamamen ümidimiz bu yönde. Bunun için sizlere bu çekimleri yapıyoruz. Ee, bu posterimizde sevgili arkadaşlar, Romanlar ve Karakterleri iki, bir önceki videonun devamı. Ee, orada çok önemli Türk Edebiyatı'nın genellikle ilklerini oluşturan eserleri görmüştük. Burada da yine çok önem taşıyan e, ve edebiyatımızın böyle en çok tanınan, en çok iz bırakan eserleri üzerinde duracağız arkadaşlar. Bunlardan birincisiyle başlıyoruz. Yeşil Gece, e, Reşat Nuri Güntekin'in eseridir ve baş kahramanları Şahin, Kazım isimlerini taşır. E, Reşat Nuri Güntekin'in bu eseri her yaprağı inkılap öncesi o dipsiz karanlığı ve derin uçurumu bize anlatıyor. Kararmış ve sadece yeşil bir ışıkla aydınlatılmış zihinleri bir yenilikçi öğretmenin gözünden anlatan roman, o yılları ve savaşın korkunçluğunu, e, Cumhuriyet kurulmadan önceki o çok karanlık işgal yıllarını ve Anadolu halkının içine düştüğü acı durumları anlatıyor arkadaşlar. İkinci eserimiz Aganta Burina Burinata. Evet, kimin eseri bu? Tabii ki Cevat Şakir Kabaağaçlı, yani Halikarnas balıkçısının eseridir arkadaşlar. Ee, baş kahramanlar Mahmut ve Halil Usta. Bodrumlu bir denizci olan Mahmut'un ağzından deniz ve deniz insanının anlatımıdır arkadaşlar. Denize, deniz insanına beslenen sevgiyi şiirsel bir dille ve coşkulu bir şekilde ele alır bu eser. Evet, e, daha önce bu posterdeki e, eserlerin tamamına yakını soru olarak geldi arkadaşlar. Örneğin Anayurt Oteli e, bunlardan bir tanesi kimindir? Yusuf Atılgan'ın en önemli romanıdır. Bir diğeri de Aylak Adam'dı hatırlarsanız. bin dokuz yüz yetmiş üçte yazılmış bir eser arkadaşlar. Ee, burada baş kahraman Zebercet. Bunun e, arkadaşlar psikolojik bunalımları var. Bu bir manyak. Otelde, yani korku filmi gibi bir kitap bu. Ee, ne yapıyor arkadaşlar? Bir otel işletiyor Anadolu'nun bir ücra köşesinde. Burada e, bir kadını, e, otelinde kalan bir kadına aşık oluyor. Tabii bunun kadın gidiyor falan. Bu bunu unutamıyor. Daha sonra e, ruh sağlığını iyice kaybediyor. E, or-, ortalıkçı kadın, yani hizmetçi kadını öldürüyor. Kendini de asarak öldürüyor. E, gerçekten korku verici bir roman arkadaşlar. Yine soru olarak gelen Ayaşlı ve Kiracıları e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevket Esendal'ın kitap olarak yayınladığı ilk roman bu. Çok önemli bir roman. E, nedir? Romanda anlatıcı dışında romana anlamsal katkıda bulunan otuz altı karakterin adı geçiyor arkadaşlar. Bunların isimleri çok. Yani e, Ayaşlı İbrahim, Hasan Bey, Buharalı Abdülkerim, Faika Fuat, İffet Hanım, Şefik Bey, bunlardan birkaç tanesi. E, bir dönemin yine eleştirisi yapılıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'sında dokuz odalı bir apartman dairesinde yaşayan insanların birbiriyle olan ilişkileri üzerinden toplum sorgulanıyor arkadaşlar. Bir diğer eserimiz Bereketli Topraklar Üzerinde. Bu eser arkadaşlar Orhan Kemal'in yazdığı bir eser. Para kazanmak umuduyla köyden ayrılıp şehre göç eden İflahsız'ın Yusuf, Köse Hasan ve Pehlivan Ali adlı üç arkadaşın başından gelen, başından geçenler var. Ee, Orhan Kemal şöyle söylüyor. Bu kitap kendi bilgi ve görgülerim dışında bir lokma ekmek için kötü iş şartları içinde zehir gibi bir hayatı yaşayanlardan derlenmiş malzeme ile meydana gelmiştir diyor. Evet, e, ırgatların, ustaların e, yaşadığı zorlu hayat burada ele alınmış arkadaşlar. Evet, e, dokuzuncu Hariciye Koğuşu Peyami Safa'nın eseridir. Arkadaşlar bu eser bir romandır ancak otobiyografik romandır. Peyami Safa'nın en fazla basılan ve beğenilen eseridir. Ee, eserde çok ilginç, daha önceki posterlerimizden birinde de anlatmıştım. Baş kahramanın adı yok. Hasta bir çocuk. Aslında Peyami Safa'nın bizzat kendisidir ama bunu hiçbir zaman söylemiyor. Yani benim hayatım demiyor. Bilinçli olarak romancının değil roman kahramanının gözlemlerini esas alan ilk Türk romanıdır. Dikkat! Romancının değil roman kahramanının gözlemlerini esas alan ilk Türk romanıdır arkadaşlar. on beş yaşındaki genç dizindeki kemik veremi hastalığı nedeniyle iki kere ameliyat geçiriyor fakat iyileşemiyor. Bir köşke gidiyor. Burada yaşadığı hadiseler anlatılıyor arkadaşlar. Bu ölümsüz kitapta. Evet, bir diğer eserimiz Fatih Harbiye. Yine Peyami Safa'nın eseri bin dokuz yüz otuz birde yazmış. Yazar romanda modern bir hayatla ve eski değerlere bağlı bir hayat arasında bocalayan Neriman'ın hikayesini anlatıyor. Doğu-Batı çatışmasını ele alan bir eser bu arkadaşlar. Unutmayın, Doğu-Batı çatışması. Burada bir diğer eserimiz Huzur sevgili arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, belki de en büyük eseri, Türk Edebiyatı'nın ilk on kitabı, on romanı arasında e, sayılan eserdir arkadaşlar. Eserin adı Huzur ama huzurla hiç ilgisi yok. Tamamen e, psikolojik sayılabilecek bir roman bu. E, bir çocuklu Dul Nuran, Mümtaz'ı seven ama toplum baskısı ve dedikodulardan bunalmış, yeni cumhuriyetin hayatına pek de olumlu katkısı olmadığı aşikar. Sonuçta topluma karşı yenilen ve sevgisini yok eden Ve bu neticede olayların geliştiği bir romandır arkadaşlar. Ee, burada İstanbul'da Mümtaz, bin dokuz yüz otuz dokuzda İstanbul'da geçiyor. Mümtaz karakteri var. Romanda sevgilisi Nuran'a kavuşma kavuşmama gelgitleri yaşıyor. İkinci Dünya Savaşı öncesi korkuları yaşanıyor. Evet, Mümtaz ana hatlarıyla varoluş sorununa çare arayan bir İstanbul çocuğu. Ee, sonraki eserimiz arkadaşlar İnce Mehmet adlı eser. Yaşar Kemal'in ölümsüz eseri. Baş kahramanlar Mehmet, Hatice ve kötü adam Abdi Ağa. Değirmenoğlu köyünün çocuklarından olan İnce Mehmet, köylüsüne eziyet eden Abdi Ağa'nın sürekli kendisine ve annesini dövmesine isyan edip Kesme köyüne gider ve oranın köylülerinden Süleyman'a sığınır. Orada çobanlık yapar arkadaşlar. Daha sonra olaylar gelişir. Çok geniş olaylar. Ee, nedir? Eşkıya olur bu. Fakat iyi kalpli bir eşkıyadır. Dolayısıyla kimseye kötülük yapmaz ve zalimlere ders veren biri olur. Evet, bir diğeri Kuyucaklı Yusuf arkadaşlar eserimiz. Ee, o zamana kadar, yani bu eseri yazana kadar öykü yazarı olarak, olarak bilinen Sabahattin Ali'nin bin dokuz yüz otuz yedide yazdığı eser. Baş kahramanı olan Yusuf, Türk Edebiyatı'nın en romantik karakterlerinden biri olarak kabul edilir arkadaşlar. Ee, Aydın'ın Kuyucak ilçesinde bir karı kocanın öldürülmesi olayını soruşturmaya giden Nazilli Kaymakamı Selahattin Bey, anne babası gözler önünde katledilmiş, gözleri önünde katledilmiş olan dokuz yaşındaki oğlu Yusuf'u evlatlık olarak alıp evine götürür ve olaylar bu şekilde başlar. Ee, sonraki eserimiz arkadaşlar Küçük Ağa. Küçük Ağa nedir? Ee, kimin eseridir? Tarık Buğra'nın belki de en ünlü romandır diyebiliriz. Küçük Ağa milli mücadele dönemine merkezden değil bir kasabadan bakan, o dönemin Türk toplumunun yaşadığı zorluklara, acılara, ihanetlere değinen ve bütün bu zor şartlar altında kurtuluş mücadelesi veren Kuvayi Milliye'yi konu eden, edinen romandır arkadaşlar. Bir tarafta baskı içindeki İstanbul hükümeti, padişah ve milis güçlerin aleyhindeki fetvalar, öbür tarafta işgaller ve ihanetçi, e, çetelerle mücadele eden Kuvayi Milliye ele alınır. Çok sayıda, e, yazıya, teze konu olmuştur ve filmleri, dizileri de yapılmıştır. Sonraki eserimiz arkadaşlar Matmazel Noralia'nın Koltuğu. Ferit, Nilüfer ve Fotika bu eserin baş kahramanlarıdır arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yayımlanmış bu roman, savaşın siyasal ve toplumsal etkilerinden izler taşır. Roman psikolojik ve sosyal tahlilleriyle Türk Edebiyatı'nın önde gelen eserlerinden biridir. Romanın ana temasında karşılaştığı bir takım olayları materyalist ve pozitivist bir dünya görüşüyle açıklamaya çalışan gencin bunu başaramaması sonucunda düştüğü şüphe durumu gözler önüne serilir. Bütün eserler gibi Peyami Safa'nın E, Peyami Safa adıyla yazdığı bütün eserlerde olduğu gibi psikolojik ögeler çok ağırlıktadır arkadaşlar. Evet, bir diğer eserimiz yine Peyami Safa'nın romanı Sözde Kızlar arkadaşlar. Bu eser e, bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yayınlanıyor. E, Cumhuriyet'in ilan edildiği yılda arkadaşlar. Aslında yirmi ikide yazılmış. Bu eserde de arkadaşlar e, romanın temasında ahlaki çöküntüler, topluma uymayan bazı değerlerin eleştirisi yapılıyor. Mütareke döneminde kaybolan babasını bulmak için Anadolu'dan İstanbul'a, İstanbul'a gelen Mebrure'nin hikayesi işleniyor arkadaşlar. Yanlış batılılaşmanın şiddetle eleştirildiği bir eserdir. Evet, sıra geldi Tutunamayanlara. Selim Işık ve Turgut Özben bu eserin baş kahramanları. Oğuz Atay'ın ilk ve en önemli romanıdır sevgili arkadaşlar. Çoğu yazar ve okuyucuya göre modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biridir. Kullanılan dil ve anlatım şekli itibariyle edebiyatta bir devrim niteliği taşıyor arkadaşlar. E, belli bir olayı sergilemekten çok izlenimler, çağrışımlar, taşlamalar, ayrıntılar ve ruhsal çözümlemelerden oluşan bir eser. Bir diğeri sevgili arkadaşlar Yılanların Öcü adını taşıyor. Evet, çok tanınmış bir eserdir bu. Fakir Baykurt'un bin dokuz yüz elli dörtte yazdığı köy hayatını anlatan ilk romanıdır. Ee, burada nedir arkadaşlar? Ee, Karataş köyünde oğlu Karabayram, gelini Hatice ve torunları Ahmet ve Şerife ile yaşayan Irazcan'ın köy içerisindeki hiyerarşiye başkaldırışı anlatılır. Tabii ki yazarın e, toplumcu gerçekçi olduğunu unutmayalım. Aynı şekilde İnce Mehmet'te bu bakış açısıyla yazılan bir eserdir. Evet, bir diğeri sevgili arkadaşlar Kaplumbağalar. E, Rıza, Kır Abbas ve diğer köylülerden oluşuyor kahramanlar. Fakir Baykurt'un yine arkadaşlar köy sorunlarını ve gerekçelerini, bunun gerekçelerini gözler önüne serdiği, sosyal yaralara parmak bastığı romandır. Fakir Baykurt, e, bu roman her türlü teknik ve elektronik araçların büyük gelişmeler gösterdiği ve üretkenliği alabildiğine artan dünyada yiyeceği yıllık zahireyi yanıp kül olmuş topraklardan parmaklarıyla toplamaya çalışan ve varlığını sürdürebilmek için istekle üreten Türk köylüsünün hayatından kesittir demiş. Evet. Arkasından gelen romanımız sevgili arkadaşlar Dikmen Yıldızı adlı romandır. Bu da soruldu. Ee, Yüzbaşı Murat ve <clears throat> Yıldız başrollerdedir. Milli Mücadele dönemi romandır arkadaşlar. Ee, Yıldız karakteri eserin baş kahramanının adı. Ee, yaşadığı olaylar üzerinden milli mücadele dönemini yansıtır. Romanda Yıldız'ın yaşamı ön plandadır. Milli mücadele ise arka fonda kendini hissettiren bir gerçekliktedir sevgili arkadaşlar.
Tütün Zamanı bin dokuz yüz ellilerde İzmir'in Urla ilçesinde geçer ve Necati Cumalı tarafından kaleme alınmıştır. Evet, bu eser komşu çocukları olan Zeliş ile Cemal'in aşk öyküsü çerçevesinde bir Ege kasabasının tarıma dayalı yaşamı, gelenekleri, görenekleri, değerleri ve inançları üzerinde şekillenen bir eserdir. Üç İstanbul adlı eserin baş kahramanları Adnan ve Belkıs adını taşır arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ü kaybettiğimiz yıl Mithat Cemal Kuntay tarafından yayımlanan bir eserdir arkadaşlar. E, romanda İstanbul'un üç dönemi, yani İstibdat dönemi, İttihat ve Terakki dönemi ve Mütareke yani Ateşkes dönemi bin dokuz yüz otuz altı yılından geriye döne-, dönülerek anlatılır ve Osmanlı Devleti'nin hangi şartlar ve kişiliklerden dolayı çöktüğü sergilenir sevgili arkadaşlar bu eserde. Evet, Mithat Cemal Kuntay'ın en ünlü ve yani, e, bilinen, yani bu kadar çok bilinen tek eseridir ve arkadaşlar, e, sorulabilecek eserlerden bir tanesidir. E, Küçük Paşa, siyasetçi ve yazar Ebubekir Hazım Tepeyran'ın romanıdır sevgili arkadaşlar. Ebubekir Hazım Tepeyran. Evet, bu eserin, e, özelliği şu: romanda Orta Anadolu'da, Orta Anadolu'nun yoksul köylerinden birindeki yaşam koşulları gerçekçi biçimde anlatılır. Niğdeli olan yazar, e, eserdeki kişileri kendi şiveleri ile konuşturmuştur. Yazarın kaleme aldığı tek romandır sevgili arkadaşlar bu eser. Evet. E, eserin baş kahramanı da Salih adını taşıyor. Dudaktan Kalbe eserini tabii ki hepiniz duydunuz. Çok ünlü bir eser. Reşat Nuri Güntekin'in unutulmaz eseridir. E, bin dokuz yüz yirmi beş yılında yazmış. Örf tanımını yapmada ve kişilik canlandırmada başarılı, duygusal ve sevgi dolu bir roman olarak kabul edilir. Çektiği aşk acısı nedeniyle tekrar aşık olamayacağını, aşkın bir daha dudaktan kalbe inmeyeceğini felsefe edinmiş bir gencin öyküsüdür arkadaşlar bu eserin konusu. Lamia, Has Hüseyin Kenan, Prenses Cavidan, Nimet Hanım ve Makbule, e, baş kişilikleridir. Şimdi gelelim bir başka önemli esere. Bu eserin adı nedir? Kiralık Konak'tır arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun, e, Osmanlı'nın çöküş döneminde İstanbul'da batılılaşma ile geleneksel değerlerin kuşaklar arasında farklılaşan değer yargılarının yaşam biçimlerinin çatışmasını irdeleyen romanıdır sevgili arkadaşlar. Naim Efendi, Seniha, Hakkı Celis, Cemile, Faik bu eserin baş kişileridir. Evet, Ankara romanı yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından yazılmıştır. Bu eserin özelliği şu arkadaşlar, birbirinden çok farklı üç bölümden oluşur. Birinci bölümde Kurtuluş Savaşı yirmi ikiye kadar olan olaylar. İkinci bölümde Cumhuriyet'in kuruluş yılları yirmi altıya kadar. Üçüncü bölümde ise Cumhuriyet sonrasının e, Cumhuriyet sonrası yaşananlar anlatılır. otuz yedi kırk üç, evet bin dokuz yüz kırk üçe kadar olaylar getirilir. Selma Hanım, Nazif Bey, Binbaşı Hakkı Bey, Neşet Zabit bu eserin baş kahramanlarıdır. E, eserin siyasi yönü de e, vardır. E, bu eserde aslında o dönemdeki bazı olumsuz olayların şiddetli eleştirisi de yapılmıştır. Evet, Kayıp Aranıyor ise arkadaşlar Sait Faik Abasıyanık'ın ikinci ve son romanıdır. Diğeri bildiğiniz gibi Medarı Maişet Motoruydu. Romanda eski konsoloslardan Vildan Bey'in kızı Nevin'in yaşamı anlatılır. Nevin içinde bulunduğu dünyadan, bu dünyanın ikiyüzlülüğünden ve çıkarcılığından sıkılmıştır. Yalansız, özgür ve samimi bir dünyaya özlem duymaktadır arkadaşlar. Bu eserin kahramanları da Nevin, Özdemir, Cemal ve konsolos Vildan. Evet. E, posterimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Kare kodumuzu okutarak videolarınıza, videolarımıza ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Lütfen Instagram'dan e, bana yedi gün yirmi dört saat e, ulaşın. Sorularınızı, tereddütte kaldığınız yerleri, anlamadığınız yerleri, e, çözemediğiniz sıkıntılarınızı mutlaka sorun. Öneri ve eleştirilerinizi mutlaka yazın. Herhangi bir hata veya eksiklik görürseniz lütfen bana bildirin. E, boş vakitlerimin tamamında bireysel olarak herkese cevap vermeye çalışıyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Edebiyatla, sevgiyle, mutlulukla, sağlıkla ve, ve başarılarla dolu bir ömür diliyorum hepinize.